İyi.
Daha iyi hissetmene çok sevindim. Hadi anlat, ne oldu? Yani geldiğinden beri görüyorum. Çok gerginsin ve çok üzgünsün. Anlatsana. Bilmiyorum, sanki biraz kaybolmuş gibisin. Ya da birini kaybetmişsin, değil mi?
Öyle bir şey yok.
Hadi Ranbir. Bak biz iyi arkadaşız. Bana içinden geçen her şeyi anlatabilirsin. Hı? Bu arada sen de gördüğüm şeyi söyleyeyim mi? Bu davranışlarının sebebi sanki bir kız gibi, değil mi? Bak, aklında ne kadar çözemediğin soru varsa ben hepsini cevaplayabilirim Ranbir. İnan bana. O yüzden lütfen söyle, ne oldu? Kendini çok daha hafif ve daha sorunsuz hissedeceksin lütfen.
Evet. Bir kız var.
Bana yaptığı hiç doğru değildi. Hiç doğru değildi ama ben yanlış bir şey yapmadım anne, biliyorsun. Kitun'u tanıyorsun. Ben, ben yanlış bir şey yapmam. Yanlışı o yaptı. Ben değil. Sen bana inanıyorsun değil mi?
Üzgünüm. Hepsi aceleyle oldu, anlamadım, tamam mı? Ee, birden oldu. Sen bir şey söylemeye çalışıyordun, onu anlamadım. Evet, geldim, doğru. Katılıyorum. Bu hataydı, tamam, yanlışlıkla, yani kasten değil. Sana bakınca gözlerimi alamıyorum. Hissettiğim bir şey var. Farklı bir his. Hayallerime de giriyorsun ve sen orada olmasan bile seni görebiliyorum. Her yerde, her an seni görüyorum ben.
O bana çok şey anlattı. Ama hiçbir cevap veremedim. Neden? Neden sustum? Hep çok konuşuyorum ama bugün konuşmam gerekirken sustum. Böyle bir şey ilk kez başıma geldi. Bunu neden ben yaşadım? Elimi tuttu ve ben izin verdim. Elimi hiç çekmedim. Bir nevi gözlerinde kayboldum. Neden? O anlattı. Ben dinledim. Söylediği her şey aklımı, kalbimi resmen mühürledi. Neden? Neden? Sen delirdin Kritika. Kafayı yedin sen. Sen çok konuşuyorsun, konuşmak istiyorsun. Fırsatın varken konuşmalıydın. Öyle bir konuşmalıydın ki bir daha konuşmamalıydı o. İşte o zaman kızgın kuşu görürdü. Kızgın kuş mu? O bana kızgın kuş diyor. Ben neden kendime diyorum ki? Ha! Gerçekten çıldırdım. O bana dokundu ve ben de izin verdim. Hepsi benim hatam. Bunun tek sorumlusu benim. Tek sorumlusu benim.
Hadi Kritika, aç şu telefonu, seni çok zor durumda aradım. Hadi aç artık.
Gece gece kim arıyor ki? Rambir? Ee, neden beni arıyor ki? Bunca olanlardan sonra söyleyecek ne kalmış olabilir? Bir de hala beni arıyor.
Oh Tanrım, ben ne yaptım? Ona beslediğim duyguları açığa çıkarmamalıydım. Söyledim ama sonra o gitti. Bence şu an çok kızgın olmalı. Aç lütfen telefonu.
Ben telefonu açacağım. Tamam. Telefonu açıp onu o kadar çok azarlayacağım ki bir daha arayamayacak beni, çok utanacak.
Cevap vermiyor. Vermeyecek de.
Şimdi görürsün. A- Alo?
Kapattı. Yüzümü kapattı.
Ne yapacağım ben? Ne hissettiğimi nasıl söyleyeceğim? Söyledim ama anlamadı. Evet, mesaj. İyi fikir. Kritika, biliyorum sen çok kızgınsın. Ama lütfen en azından kendimi açıklamam için bana bir şans ver. Bu aslında sandığın gibi bir şey değil. Yani öyle. Ama sen beni yanlış anladın. Lütfen anlamaya çalış. Bugün benim sana kötülük yaptığımı düşünsen de beni affedebilecek misin? Dinle. Bugün seni o soğuktan kurtarırken niyetim iyiydi. Kötü niyetli değildim. Bak, lütfen dinle. Bir kez bilerek gelmedim asla. Senin sesini duyduğum için geldim. Yardım istiyordun. Ben seni arıyordum. Orada gördüm ve ve geldim. Bunda kötü bir şey görmüyorsan lütfen, lütfen benimle buluş bir kez. Aynı oteldeyim. Lütfen gel. Ne söylediğimi açıklayacağım. Beni anlayacaksın. Lütfen seni bekliyorum. Tamam mı? Oda numarası bir sıfır üç. Lütfen, lütfen gel. Bekliyorum. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.